Haberler Galeri Spor Skor Haberleri transfer dönemi resmen başladı. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un listesindeki futbolcular. Futbolda ara transfer dönemi başladı. Kulüpler bugünden itibaren yeni oyuncularıyla sözleşme imzalayabilecek. İşte Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un listesindeki futbolcular. Futbolda ara transfer dönemi başladı. Kış transferi altı Şubat'ta sona erecek. Yeni transferler Süper Lig'in on sekizinci haftasından itibaren maç kadrolarında yer alabilecek. Ancak Galatasaray ve Fenerbahçe Avrupa Kupalarında Ocak ayında oynayacakları ikişer maçta yeni transferlerini oynatamayacaklar. Yeni oyuncular Avrupa Kupalarında Şubat ayından itibaren yer alabilecek.